Hazreti Muâviye radıyallahu anh'ın şahsiyeti. Hazreti Muâviye radıyallahu anh'ın şahsiyetinde bir takım özellikler bir arada toplanmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anh bütün Şam bölgesinin idaresini onun emri altında toplamış ve o bölgede tek söz sahibi olarak onu belirlemiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu tutumunda etkili olan amil ise Hazreti Muâviye radıyallahu anh'ın güzel yaşantısı, İslam topraklarını ve sınır boylarını en iyi şekilde koruması, orduyu ıslah etmesi, düşmana galip gelmesi ve bölge halkını en iyi şekilde yönetmesidir. Hadis-i şerifler onun fıkhına yani dini bilgi derinliğine şahitlik etmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Muâviye radıyallahu anh'ı övdüğü hadislerden birkaçı şöyledir. Allah'ım onu Muaviye'yi hidayete ermiş ve doğru yolu gösteren kıl ve onunla başkalarını hidayete erdir. Tirmizi. İbni Ebi Müleyke radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. İbni Abbas radıyallahu anh'a Emirül Müminin Muâviye radıyallahu anh vitri tek rekat olarak kılmıştır. Onun hakkında ne dersin diye sorulunca, o fakihtir demiştir. Buhari. Abbasilerin hilafet merkezi olan Bağdat mescitlerinin kapılarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra insanların en hayırlısı Ebu Bekir, sonra Ömer, sonra Osman, sonra Ali, sonra da müminlerin dayısı Muaviye'dir yazılıdır. Radiyallahu anhum ecmain. Şayet insanlar Hazreti Muâviye radıyallahu anh'ın zalim olduğuna inansalardı, mescitlerinin kapılarına bu cümleleri yazdırmazlardı. İnsanların Ümeyye oğullarının yani Emevilerin hükümranlıklarını çok görmelerine şaşmak gerekir. Çünkü onlara hükümranlık hakkını akdeden ilk kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fetih günü Allah Celle Celaluhu'nun en hayırlı beldesi ve haremi olan Mekke'ye Attab bin Useyd bin Ebil As bin Ümeyye radıyallahu anh'ı yönetici olarak atamıştır. Muâviye bin Ebu Sufyan radıyallahu anh'ı ise güvenilir bir vahiy katibi olarak kullanmıştı. Tahir Tural, Sahabeye yapılan iftiralara cevaplar. Sayfa yüz yirmi yüz kırk beş, on beş Kasım Mevlana Takvimi.